iki bin yirmi beş senesinde de hayırlısıyla komisyon kararıyla kurban satış yerimiz faaliyetine başlamıştır. Türkiye'nin çeşitli illerinden besicilik yapan hayvan sahipleri alanımıza iştirak etmişlerdir. Alanımızda müdürlüğümüze bağlı veteriner hekimler tarafından yirmi dört saat hizmet verilmektedir. Gelen hayvanlarımız veteriner hekimlerimizin kontrolünde pasaport ve diğer kontrolleri yapılarak kendi alanımıza alınmaktadır. Vatandaşlarımız dini vecibelerini yerine getirmek isteyenler hiçbir sıkıntı yaşamadan, kafalarında hiçbir soru işareti olmadan alanımıza gelen veteriner hekim kontrolünden geçmiş hayvanlarımızdan satın alarak kurban bayramlarını eda edebilirler. Şimdiden bütün vatandaşlarımıza, İzmit halkına hayırlı olsun diliyorum.
Ben Ağrı'dan geliyorum. İzmit Belediyesi'nden memnunuz. Şu an belediye bizi buraya indirdi. Yerimiz on numara. Çadır derdi yok. Biz hayvanlarımızı indirdiği zaman veteriner kontrolünden iniyor. Sıkıntı yapmıyorlar. Çok teşekkür ederiz.
Gülümse İzmit, gülümse.